Değerli arkadaşlar, iş sağlığı güvenliği kavram ve kuralların gelişimiyle derslerimize başlıyoruz. Artık sırasıyla videolar, dokümanlar, eğitim setini lütfen sonuna kadar sırasıyla takip ediniz değerli arkadaşlarım. İş sağlığı güvenliği dediğimiz şey aslında iş yerinde bulunan sağlık risklerinin saptanması, ölçümler yapılması, bu riskleri ortadan kaldırılması amacıyla teknik düzenlemeler yapılması gibi konulara ilgilenen bir bilim dalı değerli arkadaşlar. Aslında kısaca kazaların ve hastalıkların önlenmesi ama iş yeriyle ilgili işe bağlı yaralanmaların, kazaların ve hastalıkların engellenmesine dair alınacak bütün önlemler dizisine biz kısaca iş sağlığı güvenliği diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Tabii kalıp olarak iş sağlığı güvenliğinin anlamını bir taraftan anlıyoruz, kavramaya çalışıyoruz ama sağlık nedir? Bakın sağlık kavramı Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sadece hastalıkların ve rahatsızlıkların olmayışı değil, bir bütün olarak fiziki, ruhi ve sosyal açıdan iyi olma hali olarak tanımlanıyor değerli arkadaşlarım. Güvenlik ise çalışanların yaralanma ihtimallerinin bulunmaması. Öyleyse iş sağlığı güvenliği, iş yerlerinde hastalıklara ve yaralanmalara karşı alınması gereken önlemler bütününe biz iş sağlığı güvenliği diyoruz arkadaşlar. Malumunuz çok disiplinli, multidisipliner bir yapı. Yani içerisinde pek çok bilim dalını paralelinde barındıran, beraberinde fizik, kimya, biyoloji, tıp, hukuk gibi sosyal bilimler gibi pek çok bilim dalını içinde barındıran büyük oranda multidisipliner bir yapı. İlgili tarafların katkısıyla gelişiyor. Yani bir kişinin çabasıyla ortaya çıkacak bir şey değil. İşte üçlü yapı diyeceğiz ona İLO'da. Çalışanlar, devlet, işverenler, yani herkes elini taşın altına koyacak diyoruz. Düzeltmekten ziyade koruyucu, reaktif değil proaktif. Yani mesele sorun ortaya çıktıktan sonra ben bunu nasıl çözeceğim değil de daha sorun ortaya çıkmadan, sıkıntılar ortaya çıkmadan onları önlemeye yönelik düzeltmekten ziyade koruyucu, proaktif yaklaşımı esas alacağız. Bakın 1992 yılında Uluslararası Ergonomi Birliği'nin yaptığı bir toplantıda bir ergonomi biliminin uygulamalar arasında değerli arkadaşlar en üst düzeyde %84 konusunun güvenlik konusu olduğunu, yani bu toplantıda bu birliğin aldığı kararla aslında ergonominin büyük oranda, daha doğrusu uygulamalı ergonominin büyük oranda meselesinin güvenlik olduğu kanısına varılıyor ve aslında bu kırılmayla beraber son modern iş sağlığı güvenliği gelişimi, tarihçede de bundan bahsedeceğiz. Büyük oranda ergonomiyi de içinde alan, barındıran, az önce söylediğim diğer bilim dallarını da içinde barındıran çok disiplinli, multidisipliner bir yapı. Ve biz bu sınav bağlamında, iş sağlığı güvenliği sınavlarına hazırlık bağlamında burada 2023-2024 sınavlarında biz bu bağlamda değerli arkadaşlarım hep ergonomiyle iç içe gireceğiz. Ergonominin alt bilim dallarına gireceğiz vesaire, değil mi? Ergonomiyle hep meseleyi iç içe götürüyor olacağız. Dedik tıbbi, teknik, ekonomik, sosyal, hukuki yönleri var dedik. Önemliydi. Çalışanlara yönelik iş sağlığı güvenliğiyle yakından ilgilenen 3 amacı var. Yani aslında iş sağlığı güvenliğinin 3 temel amacı var. Çalışanların korunması, üretim güvenliğinin sağlanması ve işletme güvenliğinin sağlanması. Bakın bu önemli. Daha ilk dersten altını çizmekte fayda var.
İş sağlığı güvenliği hiçbir zaman üretimi arttırmak gibi bir kaygısı olamaz. Yani maliyeti düşüreyim de ben daha fazla kazanayım da üretimim artsın, daha çok para kazanayım gibi bir kaygısı hiçbir zaman olmayacak değerli arkadaşlarım. Bizler iş sağlığı güvenliği süreci doğru yürütüldüğü takdirde orta ve uzun vadede gelirlerin artacağını öngörürüz. Bu beklentidir. Fakat İSG'nin temel amacı, yola çıkış amacı hiçbir zaman üretimi arttırmak gibi bir kaygısı yoktur arkadaşlar. Tamam, biz her zaman çalışanları koruyacağız. Sağlık, iş yerine bağlı sağlık sorunlarını ve yaralanmaları, yani aslında iş kazalarını ve meslek hastalıklarını engellemeye yönelik büyük oranda çalışmalarda bulunacağız arkadaşlar. İSG'nin temel amacı bu. Bakın bu soru güzel bir soru. Daha ilk dersten bu soruya baktığımız zaman ergonomi biliminin amaçları arasında yer alır diyor hangileri? Değerli arkadaşlarım, bunların üçü de ergonomi biliminin amaçları arasında yer alır. Biz ilk daha az önceki slaytta ergonomiyle iş sağlığı güvenliği çok iç içe getirmiştim. Özellikle uygulamalı ergonominin büyük oranda meselesinin güvenlik olduğunu söylemiştim. Biz ergonomiyle İSG'yi çok iç içe götüreceğiz. Pek çok konuda, mevzuatta, teknik konularda bunu iç içe götüreceğiz ama ergonomi biliminin amaçları arasında bakın bir nolu önermede olduğu gibi verimliliği arttırmak var. Fakat bize İSG'nin temel amacı sorulursa şayet bizim verimliliği arttırmak gibi bir temel amacımız olmayacak. Bu iki hususu ergonomi İSG ilişkisini konuşurken bu iki noktayı altını çizmekte fayda var. Aslında ergonomi dediğimiz şey, bir taraftan ergonomi bilimini de tanımlıyoruz. İşi çalışana uyacak şekilde tasarlama değerli arkadaşlar. İş istasyonlarını, tezgahları, makinaları, kabinleri, operatörlerin, işçilerin, çalışanların kullanacağı o iş istasyonlarını, çalışacakları mahalli, orayı çalışana uyacak şekilde oranın tasarlanması değerli arkadaşlar. Tamam mı? Ergonominin uygulama amaçları arasında tabii ki iş sağlığı güvenliği var. Büyük oranda mesele, güvenlik meselesi var. Yorulmanın, iş stresinin azaltılması, iş gücü kayıplarının önlenmesi, kazaların ve hastalıkların önlenmesi ve verimlilik ve kalitenin yükseltilmesi ergonominin temel amaçları arasında yerini alır. Ama yarın bir gün İSG'nin temel amaçlarından biridir şeklinde bir soru gelirse orada ben verimliliği arttırayım, daha fazla para kazanayım gibi bir öngörüm olmayacak. İş sağlığı güvenliğinin temel amacı yalın olarak her zaman kazaları ve hastalıkları önlemek olacak değerli arkadaşlarım. Bu farkı daha ilk dersten koymakta fayda var arkadaşlar. Tabii ki süreçle beraber artık eskiden işçi sağlığı ve iş güvenliği derken artık iş sağlığı güvenliği, reaktif yaklaşımlardan çok proaktif yaklaşım ve kişisel koruma yöntemlerinden daha çok toplumsal koruma yöntemlerine ağırlık vererek faaliyetlerimize devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Daha önce geleneksel İSG yaklaşımında hadi ona 1970-80'lere kadar diyelim. Ama yeni tarihçede ülkemizde de özellikle 2000 yıllarla beraber reaktiften çok proaktif, işte sertifikalı uzman, eğitimli uzman, sınırlı yetersiz eğitimde de programlı nitelikli eğitim, sadece koruma anlayışı değil de artık önleme ve korumaya dayalı aslında toplamında proaktif yaklaşımı ve toplu koruma önlemlerini esas alan bir İSG çağdaş yaklaşımını işliyor, görüyor olacağız değerli arkadaşlarım. Bakın 2023 Mayıs sınavında çıkmış bir soru. Ortak da bir soru. Birçok gruba da geldi. A, B, C, iş yeri hekimi, DSP. Aşağıdakilerden hangisi tozlu ortamlarda yapılan çalışmalarda uygulanan bireysel koruma yöntemlerinden biridir? Şimdi bireysel koruma yöntemleri, toplu koruma yöntemleri, biz ne dedik? Toplu korumayı esas alacağız dedik değerli arkadaşlar. Ama bireysel koruma yöntemlerini de kullanacağız parametre olarak ki bunu bir hiyerarşide birazdan görüyor olacağız zaten. Ama önceliğim her zaman toplumsal koruma, toplu koruma yöntemleri olacak. Bu soruda şöyle detaylı baktığınız zaman değerli arkadaşlarım, toz maskesinin etkili bir şekilde kullanılması bireysel, yani kişisel koruma yöntemlerinden biridir, değil mi? O toz maskesi çünkü o sadece o kişiyi korur. Ama diğer şıklarda yapılan faaliyetler, havalandırma, ıslak çalışma yapılarak tozun sınırlandırması, yani tozu engellemek ya da sınırlandırmak, yine havalandırma, tozlu işlemlerin çalışanların az olduğu zaman dilimlerinde yapılması gibi bakın iş ve iş yerine dair düzenlemeler herkesi, o toplumda, o lokasyondaki herkesi toplu olarak ilgilendiren önlemler olduğu için onlar toplumsal önlemler. Ama A şıkkındaki toz maskesinin kullanılması ki kişisel koruyucu donanım kullanımı zaten her zaman bireysel koruma yöntemleri, kişisel koruma yöntemleri arasında yerini alacak değerler. Çok, çok temel, çok basit gibi gözüken ama daha ilk dersten meselenin mantığının anlaşılması için önemli bir soru değerli arkadaşlarım. Bir tarihçiye geçince bunları detaylandıracağız ama sanayi devrimi öncesi, sanayi devrimi 18. yüzyıl, sanayi devrimi sonrası özellikle 20. yüzyılın başında, 1900 yılların başında yani Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı ve sonrasında biraz savaş ekonomisiyle beraber ve modern çağda bir 70'lerle 80'lerle beraber günümüze gelen aslında iş sağlığı güvenliğinde kırılma noktaları var. Bunlara tarihçede tek tek gireceğiz değerli arkadaşlarım. Bir tanımım daha var. Bakın tek tek tanımlar üzerinden gidiyoruz ama artık tanımların nereye ait olduklarını bilmemiz gerekiyor. Sağlık nedir? Güvenlik nedir? İş sağlığı güvenliği nedir? İş sağlığı güvenliği temel amacı nedir? Ergonomi nedir? Ergonominin temel amaçları nedir? Bak çok temel kavramlardan gidiyoruz. Bunların her biri birer soru olarak karşımıza gelebilir. Bir önemli tanımımız daha var. İş sağlığı tanımı, ama bu tanım kime ait? ILO ve Dünya Sağlık Örgütü, yani Uluslararası Çalışma Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü'nün ortak komitesinin yaptığı, beraber yaptığı bir tanım. Daha önce birkaç defa soru olarak çıktı. İş sağlığı, hangi işi yaparlarsa yapsınlar, bütün çalışanların fiziksel, zihinsel ve sosyal refahlarının mümkün olan en yüksek düzeye çıkarılmasını ve burada tutulmasını, çalışma koşullarından kaynaklanan sağlık sorunlarının önlenmesini, işçilerin fiziksel ve biyolojik kapasitelerine uygun mesleki ortamlarda çalıştırmalarını, özetle işin insana, insanın da işine uygun hale getirilmesini hedeflermiş değerli arkadaşlar. Tamam mı? İş sağlığının tanımı da bu manada, bu tanımda özümseyelim. Bu tanımın kime ait olduğunu da bilelim değerli arkadaşlarım. Tamam, özetle İş sağlığı güvenliği, kazaları engelleyeceğiz, hastalıkları engelleyeceğiz değerli arkadaşlar. Bütün aslında temel amacım bu. İşe bağlı, işle ilgili mesleki anlamdaki kazaları, yaralanmaları ve hastalıkları engelliyor olacağım değerli arkadaşlarım. O zaman iş kazası nedir diye tanımlara baktığımız zaman 4 tane temel tanım çıkıyor. Bir, ILO'nun tanımı, iş kazası önceden planlanmamış, bilinmeyen ve kontrol altına alınmamış olan etrafa zarar verecek nitelikteki olaylar. İş kazası. Kime göre? ILO'ya göre. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre önceden planlanmamış, çoğu kişisel yaralanmalara, makinelerin ve araç gereçlerin zarara uğramasına, üretimin bir süre durmasına yol açan olaymış İş kazası Dünya Sağlık Örgütü'ne göre. Bizim mevzuatımızda 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu madde 13'te çok geniş bir tanım olacak iş kazasının. Ona zaten ilgili kanun geldiği zaman tanımlayacak. 6331'de de bir tanımımız var madde 3'te. O, yine iş kazası tanımı. Orada da iş kazasını tanımlıyor olacağız. Biz artık iş kazasını sınav bağlamında ÖSYM sınav odaklı iş kazasının kalıp olarak tanımını bileceğiz. Ama neye göre, kime göre tanımını biliyor olacağız değerli arkadaşlar. Tanımı verip bu tanımın kime ait olduğunu, affedersiniz, sorabilir değerli arkadaşlarım. Ya da direkt şıklarda hani aşağıdakilerden hangisi ILO'nun iş kazası tanımlarından geçen ifadelerden biridir, değildir şeklinde sorular gelebilir. Kazanın, iş kazası tanımını bileceğiz. O tanımın kime ait olduğunu da bileceğiz. Aynı şey meslek hastalığı için de geçerli. Burada meslek hastalığı için tıpkı iş sağlığı tanımında olduğu gibi Dünya Sağlık Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü tanımı beraber ortak. Zararlı bir etkenle bundan etkilenen insan vücudu arasında çalışılan işe özgü neden sonuç, etki tepki ilişkisinin ortaya konabildiği hastalıklar grubu olarak tanımlanıyormuş meslek hastalığı ILO'ya ve Dünya Sağlık Örgütü'ne göre. 6331 madde 3'te ve 5510 madde 14'te de yine meslek hastalığı tanımları var değerli arkadaşlar. Oraya ilgili kanunla mevzuat kaynağına geldiğimiz zaman orada detaylı bir şekilde tanımlıyor olacağız. Şimdi iş kazalarını bir kenara koyalım. Biraz meslek hastalığından ya da aslında daha doğru bir ifadeyle mesleki hastalıklar, yani işle ilgili hastalıklardan bahsedelim. Ne demek istiyorum? Burası önemli. Aslında bakın bütün hastalıklar, toplumda görülen bütün hastalıklar çoğunluğunu genel hastalıklar oluşturur arkadaşlar. Şu piramitte bakın %70'ini neredeyse oluşturan hastalıkların çoğunu genel hastalıklar oluşturur ve bu genel hastalıkların işle, iş yeriyle, mesleklerle, yapılan işle hiçbir alakası yoktur ve bu bizim bugün konumuz değildir. Biz bugün iş sağlığı güvenliği bağlamında iş sağlığı güvenliği sınavlarına hazırlanırken bununla ilgilenmeyeceğiz. Biz piramidin hemen üstünde şöyle yer alan işle ilgili hastalıklar ve piramidin tepesinde minicik, küçücük meslek hastalıklarından ilgileniyor olacağız değerli arkadaşlarım. Tamam, bu bilgi önemli. Burayı kavradığınız zaman pek çok soru yapacaksınız. Yani ben artık hastalık konusunda meslek hastalıkları ve işle ilgili hastalıkları konuşuyor olacağız değerli arkadaşlarım. Bu ikisinin farkına birazdan geleceğim. Bakın meslek hastalıkları Direkt spesifik olarak sebebi sadece o iş yerinde olan, etkenin sadece o iş yerinde olduğu, çalışanın yaptığı işle o hastalık arasında mutlak bir nedensellik bağı olan hastalıklardır. Fakat aşağıdaki işle ilgili hastalıklarda tabii ki o iş yerindeki etkenler de hastalığın seyrinde bir etken, bir sebeptir. Fakat aslında etkeninin dışarıda olduğu ağırlıklı olarak ve birçok etkene bağlı olan hastalıklara ise biz işle ilgili hastalıklar diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Tekrar ediyorum, işle ilgili hastalıklarda etken, çevresel etkenler, kişisel etkenler, başkaca etkenler, genetik faktörler, bunun yanında çalışanın yaptığı işle ilgili etkenler de içerisinde olan çok daha geniş, sıklığının çok daha fazla olduğu, çok daha görülen, tespit edilebilen sayısının çok fazla olduğu meslek hastalıklara göre hastalıklar işle ilgili hastalıklar. Fakat meslek hastalıkları çok daha spesifik, adı sanı belli, ilgili listelerde geçen mevzuatta geleceğiz ona, ilgili yönetmelikteki listelere vesairelere geleceğiz. Adı belli, sanı belli ve adı, sanı belli ve etkeni, sebebi sadece o iş yerinde. Siderozis hastalığı diyeceğiz. Tek bir sebebi var, demir tozu. O iş yerindeki demir tozu. Bisinozis diyeceğiz. Pamuk tozu. O iş yerindeki tekstil atölyesindeki pamuk tozu. Onun sebebi. Başka bir sebebi yok diyeceğiz spesifik olarak. Tamam. Meslek hastalığı ve işle ilgili hastalıklar arasındaki fark bu açıdan önemli değerli arkadaşlarım. Bakın meslek hastalığındaki hastalığın etkeni iş yerinde ve direkt iş yerine bağlı etkenler sebep oluyor ama işle ilgili hastalıklarda pek çok etken var. Diyabet, hipertansiyon, kronik bronşit, kalp yetmezliği gibi hastalıklar işle ilgili hastalıklar kapsamında ele alınacak değerli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Tabii bu özetin özeti gibi olduğu için, hızlandırılmış bir eğitim olduğu için değerli arkadaşlarım sizler takıldığınız yerde, anlaşılmayan yerde videoyu geriye alabileceksiniz ya da durdurup slaytı okuyup tekrar videoyu izleyebileceksiniz. Zaten videoları sınav tarihine kadar istediğiniz kadar defalarca sarıp sarıp izleyebiliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi işle ilgili hastalıklardan biri değildir diye bir soru değerli arkadaşlarım. Güzel. Bakın siderozis işle ilgili hastalık değildir, meslek hastalığıdır. Çünkü siderozizin tek bir etkeni ve sebebi vardır. O iş yerindeki demir tozudur. Nokta. Diğer şıklardakilerin hepsi işle ilgili hastalıklardır. Tamam, güzel. Geçtik. Bir soru daha var. Şöyle, evet bir soru daha var. Bakın Mayıs'ta, 2023 Mayıs'ta çıkmış. Meslek hastalıkları ve işle ilgili hastalıklarla ilgili 3 tane önerme verilmiş. Hangilerinin doğru olduğu söyleniyor değerli arkadaşlarım. Çok güzel. Hemen önermelere baktığım zaman aslında üçünün de doğru olduğunu, zaten bu 3 maddeyi de kavradığımız takdirde işle ve meslek hastalıkları arasındaki farkı da iyi anladığımı göreceksiniz. Meslek hastalığı, iş yeri ortamında bulunan faktörlerin etkisiyle meydana gelen hastalıkların ortak adı. Güzel.
İşle ilgili hastalıklar hastalığa sebep olan birçok etken içinde işle ilişkili faktörlerin de bulunduğu hastalıklar. Çok güzel. 3 nolu önerme, çalışanlar arasında işle ilişkili hastalıklar meslek hastalıklarından daha sık görülür diyor. Evet, piramitte işle ilgili hastalıklar daha aşağıdaydı ve daha geniş, değil mi hatırlarsanız? Üçü de doğru. Önemli, bu minvalde sorular zaten sıklıkla bütün gruplara geliyor değerli arkadaşlarım. Bakın yine bir soru. Hangisi meslek hastalıklarından biridir diyor. Hemen yakalıyorum. Silikozis hastalığı, o iş yerine bağlı, silika tozlarına bağlı oluşan bir pnömokonyoz türü değil mi? Akciğerlerde oluşan bir meslek hastalığı, spesifik adı belli, listede geçiyor. Tek sebebi silika tozları değil mi? Ama diğerleri işle ilgili hastalıklardır değerli arkadaşlarım. Bakın yine bir soru. Meslek hastalıkları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir soru ki artık ÖSYM sınav mantığında çıkmış soru analizi ki elimizdeki en değerli hazine her zaman çıkmış sorulardır. Dipnot sadece kendi sorularımız değil, bütün gruplar. Yani ben A'ya giriyorum, sadece A'ların soruna bakayım. Ben iş yeri hekimine gireceğim, sadece iş yeri hekimi. Hayır. A, B, C iş yeri hekimi DSP değil mi arkadaşlar? Büyük oranda %90 ila 95 konular ortak, elimizdeki en iyi hazine çıkmış sorulardı. Ve çıkmış sorular bütün grupları analiz ederken özellikle son 5-6 yıl bütün grupların çıkmış sorularını analiz ederken her şıkkı, her maddeyi derinlemesine analiz ederek çıkmış soruları konuşuyorduk değerli arkadaşlarım. Tamam, bakın bu soruda yanlışı buluyorum. İşe girişte kişi sağlıklı kabul edildiği için işe başladıktan sonra ortaya çıkan bütün hastalıklar meslek hastalığı sayılır diyor. Çok iddialı bir ifade. Hayır, yanlış. Neden bütün hastalıklar meslek hastalığı olsun? O meslek hastalığının spesifik olarak etkenin o iş yerinde olduğunun kanıtlanması lazım ve o hastalıkla nedeni arasında mutlak bir nedensellik, sebep-sonuç ilişkisi olması lazım ki o hastalık meslek hastalığı olsun değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Yanlışı buldum, düzelttim. Diğer şıkları da okuyarak aslında meslek hastalıkları ile ilgili doğru ifadeleri de ben teyit etmiş oluyorum değerli arkadaşlar. Bakın o kadar değerli bir soru ki çıkmış bütün sorular değerlidir. Her maddesiyle, her şıkkıyla, her bendiyle derinlemesine analiz edilmeli değerli arkadaşlarım. Bakın yine meslek hastalıkları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bir soru. Yanlışın hemen çalışanlar arasında meslek hastalıklarının sıklığı işle ilgili hastalıkların sıklığından fazladır diyor. Hayır, işle ilgili hastalıkların sıklığı meslek hastalığından daha fazladır demeliydi değil mi? Yanlışı buldum. Diğer doğru şıkları da hemen siz videoyu durdurup diğer doğru şıkları da okuyarak değerli arkadaşlarım meslek hastalıklarıyla ilgili doğru bilgilerimizi pekiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Güzel. Bakın bir soru daha. Bu sefer hangisi işle ilişkili hastalıklardan biri değildir şeklinde. Bakın hep aynı minvalde şıkların da ne kadar birbirine benzediğini de bir taraftan görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? ÖSYM zaten bir soruyu aynısını, direkt aynısını sormasa da biraz değiştirip, şıkları biraz değiştirip, soruyu değiştirip, evirip çevirip aynı mesele üzerinde değil mi? Farklı farklı sorular sorabiliyor. Yine yanlışı arıyorum. Hemen A şıkkı işle ilişkili hastalıklarda ya da diğer bir ifadeyle işe bağlı hastalıklar arasında yanlış olan Hastalığa neden olan etken sadece çalışma ortamında bulunur ifadesi tam da meslek hastalığı ile ilgili bir ifadedir. İşle ilişkili hastalıklar ya da işe bağlı hastalıklarla ilişkili değildir değerli arkadaşlar, değil mi? O nedenle A yanlış ama B, C, D ve E şıklarını okuyarak işle ilişkili hastalıklarınla ilgili daha detaylı bilgi sahibi oluyorum değerli arkadaşlar. Güzel. Bakın artık çıkmış sorular bizim için çok değerli. Eğitim setinizin içinde zaten 40'tan fazla deneme sınavı, çıkmış sorular, özet tablolar, konu tarama testleri, konu sonu testleri, daha pek çok binlerce soru var. Bunları çözeceksiniz zaten ama çıkmış soru analizi yaparken ki biz bu videolarda pek çok yerde tabii ki çıkmış soru dışındaki bizim soruları da çözeceğiz ama ağırlık çıkmış sorularını analiz ederek bu soru bu şekilde çıkmış, o zaman başka bir versiyonuyla bu şekilde de çıkabilir diye hep tahminler üzerinden, değil mi? Ağırlıklı olarak 50 sorunun 40 ila 45'inin geldiği yerler, adresler belli zaten. Oralara ağırlık vererek yolumuza devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Bakın soruların içinde artık soruları okurken asgari azami, kesinlikle ya da olabilir, mutlak, en az, en çok, doğrudur, yanlıştır, sağlar, sağlamaz, değildir şeklinde soru benden neyi istiyorsa o gözle soruya bakacağım. Doğruları ya da yanlışları ararken, şıklara ya da maddelere bakarken o sorunun içindeki o ifadeler en az, en çok, asgari, azami, mutlak, kesin, olabilir, kural olarak gibi bu tür kritik ifadelere dikkat ediyor olacağım. Bunu bu alışkanlığı edindiğim takdirde sınavlarda daha başarılı olacağım değerli arkadaşlar.